Evet arkadaşlar, Raca Coin diyelim ya da Raca Coin, ne fark etmiyor. Raca Coin'de aylık grafikte bir umut yok arkadaşlar. <laughs> Bir yatay bir süreç var. Haftalıkta halen burada bir satış indikatörüne göre söylüyorum bunu. Halen diplerdeyiz arkadaşlar. Bir dönüş ibaresi veya toplama ile ilgili bir günlükte bakalım. Ya KDC değerlerimiz aslında çok yukarıya gidiyor. Fiyatın aslında ya iç açıcı bir yanı yok şu an için ya. Anlık bir pump gelebilir tabii ki ama piyasanın da tatsızlığından dolayı. Bir güzel haber sadece şunu diyebilirim. 4 saatlikte ala geçmiş ve KDC değerleri aşağıda bu arkadaşlar. Dikkat edersen RSI 50'nin üzerinde tutunuyor. Bu da pump'ın devam edeceğini gösteriyor. Raca Coin'de böyle bir durum var. Tabii ki daha detaylı analiz edeceğim sizler için. Öncelikle şu indikatörümü kaldırıp diğer indikatörümü açacağım. Burada atışın da satışların da bittiğini gösteriyor. Şu mavi tıklar var ya, artılar, bu satışların bittiğini gösteren bir ibaret. Günlükte ne durumdayız? Halen satta devam ediyor. Yani onu söyleyebilirim. Bir saatlikte aldayız. 4 saatlikte de aldayız. Şimdi bir de bunu kapatıp başka indikatörüne bakmak istiyorum. Kıvanç Hoca'nın indikatörü var. Halen bu 91 bölgesini destek olarak kullanıyor. Bak botlar da 10 bölgesine direnç olarak çekmişler. Yani herhangi bir pump gelse, ya gerçi şimdi bu Raca Coin'de de yani teknik olarak bazen afaki yükseldiği için buradaki direnci çok da takar mı takmaz mı onu bilemiyorum ama normalde %10 yükseldikten sonra bir satış baskısı gelir veya %10'dan sonra nereye gelebilir? %30'luk bir yükseliş gelebilir. Yani Raka'nın böyle bir huyu da var yani. Bir günde %30, %50 yükselip ondan sonra tekrar aşağı gidebiliyor. Böyle bir yapı özelliği de var. Peki biz burada bunu gördük. Ya diyelim ki bir de ben bunu şurada da analiz etmek istiyorum ama 3 günlük grafiğimiz var. Aslında bu MACD'yi kullanıyoruz. Yani MACD alda gösteriyor ama şurada bak topluyorlar. Burada sürekli ya topluyorlar. Şu bölgede bir satış olmuş. MACD satışta geçmiş. Şurada. Şu anda da halen toplanıyor. Peki biz bunu gördük. Bize ne yapabilir burada? Şuradan şuraya kadar yükselebilir yani. Bu kaç sıfır? 3 0 27 68 bölgesine kadar yükseliş gösterebilir. Yani Önümüzde kaç sıfır var? 4, 5 sıfır var. 2 sıfır silebilir yani. Raka'nın böyle bir ihtimali var ilerleyen zamanlarda. Raka'da 3 günlük böyle. Yani teknik olarak hadi ne çizelim şuradan sürekli arkadaşlar bakın dikkat ederseniz sürekli ters çekiş yapıyor. Yani şurada pump yapıyor, ters çekiş yapıyor. Şurada pump yapıyor, ters çekiş çakılıyor. Yani yükseliyor, yükseliyor. Son şeyinde ters çekiş yapıyor, çakılıyor. Aynı burada da bak. Bu hep burada. Aynısını bak. Burada da böyle. Burada biraz şaşırtmış bizi. Fakat burada da aynı ve şu anda fiyat yerin dibinde mi desek? Yani yerin dibinde desek hakkımız var yani. Çok da hani burada ben size burada çok çizeceğim bir şey yok yani. Teknik olarak hani kalkıp da ya ha dersen ki bana 4 saatlik bir grafik çiz, ne yapacağız, ne edeceğiz, ne görüyorsun dersen çizerim az yani. 4 saatlik çizemesem bile sana şuradan bak mesela şunu çizerim ya. Al. Şuradan bunu çiz. Ha, bunu da bakın doğru noktayı bulmam lazım. Sanki bu daha doğru bir nokta. Bak görüyor musun? Sürekli düşen bir kanal yapısı var. Ha bunu kıracak mı? Mutlaka kıracak. Kırmayacak diye şey yok yani. Bak kıracak. Ne zaman kırabilir? Sürekli buldum. Şu bölgeyi bakın. Şu bölgeyi kırdığı an veya bak 4 saatlik kapanış yapsın. Dur buraya hadi düşen kanal şura. Çok temas eden yeri bulmaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Hani neden neyi araştırıyorsun diye şey yapabilirsin. Benim için temaslar önemli çizgi grafikte. Yani bakalım. Ha burası. Ha bu illa bunun altına fitiller gelebilir mi? Gelebilir. Önemi yok ki. Şu anda ne yapıyor biliyor musun? Yani bunu neden çiziyorsun? Böyle bir düşen kanal yapısı bulup ha, burada da ben ne zaman pump yapabilir onu ölçeklendirmeye çalışıyorum. Yani gün ve saat tarih bulmaya çalışıyorum. Bu da benim kendi metodum yani. Bunun illa bir teknik veriye dayanarak şu hareketi o benim, ama bu mantık benim çoğu zaman başarı getirmiştir benim için. Eğer bir coin'de trade ediyorum veya takip ediyorsam, eğer bu bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Şu çizgi burada kesişim, tamam mı? Yani Raca Coin 96-90 üzerinde kalırsa, yani şu bölgede arkadaşlar, burada kalırsa şurada böyle bir pump görebilirsiniz. Peki biz bu üst kanalı kaybettik. Ya şu anda neredeyiz? Alt kanaldayız. Tamam. Bu sefer alt kanaldaysak mantık da şudur arkadaşlar. Yani bunun bir sonraki kesişim ne zamana geliyor? Çok ilerleye bir tarihe geliyor. Kaç? 19 Eylül'e geliyor. Gece 3'e geliyor bak. O günlerde ne var ki gece 3'te? Bir de o da önemli. Ha bak. Gece 3'e geliyor. Yani diyorum ki bakın bu kanalın içerisinde takılsın. İşte videonun diyorum, günlerin ve zamanın geçmesi lazım bak. Burada böyle böyle, şurada böyle yapabilir. Anlatabildim mi? Yani düşen kanalı kırmak zorunda. Hadi diyelim ki biz dibi belirledik Raca Coin'de. Gideceğiz dediğimiz zaman en geç 19 Eylül 20 gece 3'te. Buradan pump'ını başlatması lazım. Ama onda nasıl olacak? 95-50'nin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Bu kanalın içerisine giderse böyle. Ama yok. 96-90'ın üzerinde seyrederse, yani şuradaki hareket, şurada hareket ederse daha erken pump başlatabilir. Bu da 13 Eylül'e geliyor. Yani arada kaç gün var ki? 4 gün, biri de 5 gün sonra mı ne? Diyeceğim bunlar veya 6 gün sonra. Biri 13, aynen 6 gün, aradan 6 gün sonra. Toplam 10 gün içerisinde Raca Coin'de bir pump bekleyebilir miyiz? Evet, bence bekleyebiliriz. Neden? Çünkü indikatörlerimiz de bunun için sinyali veriyor. Peki MA50 ile MA200'ümüz var. Ben bunu kullanıyorum genelde. MA50'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor Raca Coin. Bir ilk gideceği yer bir sıfır silmeye çalışır. Kesişimler, Golden Cross kesişimleri var mıymış? Ona bakalım. Bazıları hazır indikatörler var. Onu da çalıştırsam o da olurdu aslında. Ama burada bak kesişim gelmiş 21'lerde ve ondan belli çakılmış. Sürekli çakılmış. Neredeydi? Şu indikatördü galiba ya. Golden yazarsak Golden'dan da çıkar. Ha, aynen. Golden Deat ha, şu indikatör. Arkadaşlar ama bu 4 saatlikte bunlar sağlıklı olur mu? Yoksa bize en aşağı günlük lazım. Günlükte ne verecek? Yani daha Golden Cross kesişimi arkadaşlar. İnanın çok zaman var. İnanın çok zaman var. Yani şu an için alınır mı? Bence alınabilir abi. Alırsın unutursun yani. Yatırım tavsiyesi de değildir. Alır unutursun.
Elbet bir gün bu ara bu gidecek diye umut edersin, alırsın. Veya Binance listelemesi gelirse bakın. Daha Golden Cross kesişimi çok var yani. Yani bayağı büyük kaç yükselmesi lazım. Golden Cross kesişimin gelmesi için bize ne yapacak? %50. Ha, kolay bir şeymiş. Çok da zor değil. Pump yapsa, afaki pump yapsa en çok gideceği yer belli işte. O şu bölgeler. Neyse tamam, bunu da kapatalım. Bize neydi ya? Su muydu? Sema mıydı ya? Sema yok, bunları pek kullanamıyorum ben pek. Bunu da es geçiyorum. Başka neyimiz vardı? Golden Cross değil de ya bir şey de, bir indikatörümüz daha vardı ya. Ha, şunu bir bakalım. Bu da bizim enteresan, benim bazı grafiklerde mesela bir coin'in günlükte yani şu olağanüstü bir pump gelse gidebileceği seviye bu arkadaşlar. 11.11 küsuratlı bir rakam işte. Bunu gösteren bir şey bu. Günlükte veya haftalık, her haftanın kapanışı bittikten sonra kendini günceller bu indikatör. Haberiniz olsun yani, bu öyle çalışıyor. Her haftada bir haftada bir kendini güncelliyor bu. Başka çabuk hızlı bulmam lazım ya. Aklıma bir şey vardı ya. İndikatör vardı da unuttum şimdi aklımda. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Üstel hareketli var. Yok yok baba yok. Para akışına bakın. Para akışı endeksi. MF'yi yazmış. Ben bunu değil de benim kendi kullandığım bana. Şu daha mantıklı geliyor bana. Arkadaşlar şimdi biz bir coin'i inceliyoruz değil mi? Düşme ihtimali var mı? Var. Halen var arkadaşlar. Yok diyemem şimdi yani. Ama bazı şeyler bize veriyorlar. Ben şunu göstereceğim. Bu görüyor musunuz? Yani ya bir coin alacağımız zaman neye dikkat etmemiz gerekiyor? İşte bazıları bir ipucu veriyor yani. Nereden alabilirmişiz? Bakın. Eksi 0.42'ye kadar düşmüş. Şu anda kaçta? Eksi 37'de. Bu da bizim için bir bu da bir para akış endeksini dersin ki haftalık eksi 32'ye düşmüş. Aman 32 olabilir, 42 olabilir. Artık düşmüş. Ha, ne yapıyorsun? Diyorsun ki biz coin'i buradayken almamız lazımmış. Kaç? 92 bölgesinde. Hemen rakaya yapışıp almamız gerekiyormuş. Ya, niye? Çünkü eksi 42'ye düşmüş. Neden? Daha önceden mi düşmüş? Hangi tarih? Ta 26 Aralık 2022. Hadi o tarihe bir bakalım. Yani bunu bilgi için söylüyorum. Aa bak burada dip yapmış. Ne yapmış? Ha, dibini burada yapmış.
Ne yapmış burada? Sonra pump'ını başlatmış. Bunu da bir size taktik arkadaşlar. CMF indikatörünü de kullanabilirsiniz. Böyle haftalık verilerde ne olur burada yakalarsın. Bak şurada tam artıya geçeceği zaman tekrardan para nötre dönmüş. Çarpmışlar aşağı. Umarım iyi olur diyelim. Güzellikler bizi bulur diyelim. Bir de rakamıza böyle bakalım. Rakamımızın web sitesi güncellenecek dedi. Güncellediler ama ben bir Türkçe menü görüyorum. İngilizce var. Korece mi bu ne? Vietnam, Türkçe. Yandık. Vietnam'da Koreliler basmış. İş ortağını falan gösteriyor. Ya, çok da bilmiyorum. Güncelleme olarak ne yaptılar ki? Türkçe bir menü var benim bildiğim. Gördüğüm kadarıyla. Oyuncular DAO MAO var iş için demiş. API dokümanlar destek demiş oyunlar için filan. Açıkçası bilmiyorum ya, bekleyeceğiz ya, yapacak bir şey yok. DAO MAO diyorlar, bakalım. DAO'suna da NFT'sine de. Haydi artık yüksel be Raka. Bizi de zengin et dayı diyorlar ya. Haydi bakalım. Umarım bu teknik analizimi beğenirsiniz. Aklınızda bir soru işareti varsa videonun altında yorum olarak belirtirsiniz. Ben de düşüncelerimi sizinle paylaşırım. Ha, ilerisi için güzel inşallah umutlarım var. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.